Ümit Bey, emniyete bir müzekkere yazın. Adliyedeki herkesin parmak izi alınsın istiyorum. Çıkan izle karşılaştırılsın.
Derhal hakim hanım.
Hakim Hanım, neden tüm adliye personelinin parmak izini aldırıyorsunuz?
Savcı Bey haklı olabilir. Belki de parmak izi katile ait değil.
İyi de aynı iz cinayet aletinde de var. Daha ne kanıtı arıyorsunuz ki?
Kanıt mı? O gün dairedeki herkes gördü. Nazif Kara Süleyman abi öldürdükten sonra cinayet aleti elindeydi. İşte bu da bir kanıt.
Hoppala, döndük başa. Ben bakış açınızı değiştirdiğinizi sanmıştım. Yine sadece görüneni saplanıp kalıyorsunuz.
Yahu sen niye sürekli Nazif Kara'yı aklamaya çalışıyorsun? He? Gayen beni tesir altında bırakmak mı?
Ben sadece tarafsız gözle hakikati araştırıyorum Hakim Hanım.
Bana hiç de bir tarafmışsın gibi gelmiyor. Gayet de yalnızsın sanki.
Hakim Hanım, siz her şeyi etraflıca düşünüyorsunuzdur. Lütfen benim bu çıkışlarımı tez canlılığıma verin, rica ediyorum. Ama içimden bir ses Nazif Kara suçsuz diyor.
Adalet iç sese göre yönetilmez Salih Bey. Eğer öyle olsaydı ben ilk duruşmada kırardım kalemi.
Peki. Müsaadenizle. Sadık Bey, Feride Hakim'in Serra Aşık'ın ikametgahını ister.
Bakalım. İşte burada. Şişli.
Şişli? Ee, o eski ikametgah adresi. Oradan taşınmış.
Kayıtlardaki bu Salih Bey.
Yeni deliller çıktı da Feride Hanım kendisiyle şifayen görüşmek istiyor. Mutlaka adresini bulalım dedi.
Bendeki bu.
Hmm. Peki kolay gelsin.
Teşekkür ederim.